Sayın Destici, şimdi konuştuklarınızdan acaba MHP ile bir ittifak olabilir mi tartışmaları vardı. Böyle bir ittifak olmayacak sonucu çıkarabilir miyiz?
Valla eğer bu istenir ve arzu edilirse son gün son saatte de bu mümkündür. Yani yarın son saatte de arzu edilirse bu mümkündür. Yani burada zaman diye bir problem yoktur. Biz tabii milletin ve ülkenin menfaatini öne koyarak siyaset yapan bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla da milletten gelen talebi, tabanımızdan gelen talebi, ülkücü ve milliyetçi camiadan gelen talebi yok sayamazdık. Yani beni bırakın kendi teşkilatlarımdan çok bu süreçte Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarına mensup olan arkadaşlar aradılar bu ittifakın gerçekleşmesi noktasında. Çünkü bizim böyle bir tarafımız da var. Bana herkes çok rahat ulaşabilir 24 saat. Benim telefonum herkestedir. 24 saat açıktır. Milletle iç içeyiz biz. Dolayısıyla da beni dediğim gibi bu süreçte daha çok Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatına mensup yönetici ve üye olan arkadaşlar aradı. Karşılaştığımızda aynı şeyleri ifade ettiler bu seçim işbirliğinin gerçekleşmesi noktasında. Biz de hem 7 Haziran seçimi öncesinde üzerimize düşeni yaptık. Bu seçimde de yine çıkan tabloya bakarak yine üzerimize düşeni yaptık. Ve hala biz üzerimize düşeni yapmaya şu saatte de hazırız. Yarın son saate kadar da hazırız. Yani Büyük Birlik Partisi olarak biz sorumluluktan kaçmadık ve kaçmayacağız. Onun için eğer istenir ve arzu edilirse bu dediğim gibi yarın son saatte de gerçekleşebilir. Bunun önünde bir engel yoktur. Bunun ülkenin içinden geçtiği duruma baktığımızda bunun ne kadar zaruri bir işbirliği olduğunu da görüyoruz biz. Onun için de hiçbir ön şartta falan da bulunmadık, bulunmayız da. Çünkü bizim için ülkemiz ve milletimizin geleceği daha önemlidir. Olaya böyle bakıyoruz. Tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'nın ve değerli yöneticilerin vereceği karara saygı duyarız. Yani o konuda da fazla bir şey söylemem. Yani saygı duyarım ama milletin böyle bir arzusu açık. Sadece ülkücü ve milliyetçi camia değil, onun üzerinde topyekün çok büyük kesimlerin, kitlelerin, halkın %70'ine yakın bir kesim bu işbirliğini arzu ediyor. Yani ben bunu görüyorum. Ve buradan çıkan sonuç da öyle 20'lerde falan kalmaz böyle bir işbirliği gerçekleşirse. Bu açık ve net şekilde ortada. Biz bu konuda üzerimize düşen sorumluluğu yapmaya hazırız.